Herkese merhaba. Bizleri desteklemek için ücretsiz bir şekilde kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz.
Gelen var mı?
Şu anlık göremedim ama
Gelen yok, hemen.
Ben gene mekanımı alıyorum.
hangara iniyor.
Aynen hemen iki tane tuzak alıp köprüye.
Geç kalmayak aman diyeyim.
Yok yok hadi hemen seri. Yanıma bot.
Bir tane tuzak buldum.
Lan lan lan. Kontrolleri kapattım, yanıma bot düştü. Manyak.
Bir tane tuzak buldum. Oraya size bir sürü bir sürü malzeme
dört x'i ben
Marked a location.
attım oraya. Alın onları.
Köprünün, köprünün başında adam var. Köprünün başında adam var.
Geliyor, geliyor. Aha A V M sıkıyor. Bana sıkıyor dayı. Bana sıkıyor, gördüler.
Tamam, sıkın sıkın. Ben sıkmayacağım, göstermeyeceğim. Heh. Gel. Gel o arabayla. Tamam tamam tamam. Düş o tuzağa. Düş. Düşmedi. Yallah.
Hepsi de temiz.
bitti.
Yallah lobi.
Gelin gelin bizi tutun bizi tutun bizi tutun bizi tutun.
Hadi bakayım.
Abi ne oldu?
Bak.
Abi beni tut abi.
Bak bu oyun zeka oyunu.
Ne oldu?
Bir spreye üç tane adam düşürdüm. Bir şey olmadı. Bu oyun zeka oyunu, tamam mı?
Ben de iki düşürdüm dayı. Herhalde iki iki paylaştık.
iki kim aldık?
Aynen iki iki paylaştık emmi oğlum.
Tamam. Şu A V M'nin bir tanesini ben bir alayım.
Aynen. Ben birini aldım. Bu arada.
Birini de ben aldım. Yalnız var ya, bak bir şey diyeyim mi size?
Tamam.
Bu <laughs> bu M yedi
Tertemiz.
Ya al
yüz altmış iki var ya.
M yirmi dört var.
ya.
Hı hı.
M yedi yüz altmış iki var ya, parçalıyor.
Aha yanlış aldım. Yanlışlıkla aldım pardon.
Groza var.
Kar var burada.
Araç geldi. Arka petrole araç geldi.
Ciddi mi?
Yemin et.
Kur'an çarpsın.
Tamam, oynayın oraya.
Al, alsana salak.
Oo.
Abi ya bitirtme abi, bitirtme.
Furkan. Furkan, smoklayın Furkan'ı.
Bitiriyor bitiriyor. Biri, biri bana gelsin. Biri bana gelsin.
Furkan'ı smokla. Furkan'ı smokla. Furkan nerede?
Tut tut tut.
Tut tut tut.
Arabanın, ara, arabayı smokla. Arabayı smokla. İbo da yedi. İbo da yedi.
Tamam dur. Dur dur dur. Gördüm. Petrolün bu e, tabelasının orada. Nasıl yemiyorsun sen onları ki?
A V M'yi alın biriniz benden.
X yok mu bir tane yüksek ya? Soldan geliyor bir tanesi. Soldan geliyor bir tanesi.
Dört
Bak bak bak, soldan geliyor bir tanesi şuradan.
Cihat al onu.
gördüm.
Kaçtı. Geri kaçtı o. Sakin.
Beyler az sabredin.
Sakin. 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 Baygınları var. Baygına geçmesin. Eğim koyun. Baygına geçmesin kimse. Smokladı bak.
Ama yanlış smokladın.
Araba yok mu abi?
Hadi ya. Bunlar iki herhalde ya. Bunlar iki iki. Oynasana. iki.
Kafa at abi. Kafa at oraya.
Watch out.
Yakın mısınız?
Atmayın bir saniye. Ben düştüm.
Remzi arkadan oyna.
Onlar arkalandı. Arkalandı onlar.
Onlara başkası bastı.
Burası çok karıştı beyler. Remzi. e, İbo, İbo.
Bombalasana Cihat. Lootlara, loottalardır. Bombalasana.
İbo sağdan oyna. Çok takıldım.
Lootlayarak.
Oo çok geriye atmışım ya.
Remzi gitti Remzi.
Üç kişiler kanka.
Tamam tamam bekle.
Bunlar o tarafa bakıyor şimdi.
Gel İbo benle gel. Nereye gitti bunlar?
Nereye gitti?
Bunlar nereye gitti? Arabanın orada da var bir tane İbo. Yedi bir tane. Bak şuradaydı bir tanesi beyazlı.
Aa bir tane şuradan geliyor.
Nereden?
Marked a location.
Gördüm.
Açıkta.
Yedi bir tane. Alana düştü. Çek onu İbo, alana düştü.
Alana düştü.
Çek onu, alana düştü. Şarjörüm bitti, çek. Onu alacağım, onu, onu alacağım. Seni bitiren bu muydu Furkan?
Yok kaptan şirindi bu. Aldılar bunları.
Arabaya bindi.
Çek onu da.
Ah be.
Ah be.
Ah be. Ah vurdum.
Çok iyisin İbo. <laughs> Çok iyisin. Hemen bir lootlarına bakalım, oynayalım alana. Ne durumdayız?
Bence direkt alana oynayın.
Oo, alana oynayalım İbo.
Kapanırsa öldürür.
İbo alana. Buradan oynarız onlara. O nasıl bir giriştir yedim ya.
İbo hocanın.
Gel biraz biraz. Biraz gel, yedi bir tane.
Bir takımı bitirdiler.
İbo şuradaydı bak adam.
Düşman görüldü.
Bence açıktan oynamayın abi. Evden oynayın.
Arabaya bindi.
Arabaya mı bindi?
Arabaya bindi gidiyor.
Gidiyor lan. Arabayla gidiyor
Nereye gidiyor lan?
Arabaya bindi gidiyor.
Cihat. Kaçtı tepe ardına. Döndü geliyor. Kafa atacak galiba. Tarasana tarat. Otomatiğe geç. Otomatiğe geç.
Dursana bir.
Ya tarıyor.
Yaklaştı Cihat vur. Bu oyna Cihat'la oyna.
İbo gel benle gel.
Beraber oynayın.
İbo gel benle gel. A V M mermisi var mı sende biraz?
Beş tane var.
Tamam. Tepede dropta adamlar İbo.
Drop'a gitti onlar.
Aynen aynen dropta onlar, gel. Gel sen benle.
Aynen de. O kadar kastı lan.
Şınız yok ki.
He? Motor geliyor tepeden.
Geldi.
Arkadan da motor geldi. İbo burası çok kalabalık.
Nerede?
Evlerin orada ilk indiğimiz yerde bizim. Tepe birbirine girdi. İbo bak bunlar alıp tepeye çıkacağız arkadan. Sol taraftan.
Çatıda mı? Çatıda Cihat. Yok tamam.
Hangi çatı?
Tam tam çatıda değil. Alana gitti biri.
Arkadan da kill kaçırmak istemiyorum aslında ama.
Oyun çok uzak ama. Lan,
İbo atla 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 gel. Şuradan bir alana girelim hele.
I'm out. Need ammo.
yanlışlıkla oldu.
Tamam.
Solunuza açıksınız ha.
Sola açığız. Onlar biraz daha sağlı kuzenim. Şurada bir yerde onlar.
Düşman görüldü.
Atladı bak. Buradaki tek.
Açı yok ya.
Araba.
Araç
Evi baydım. Onlar alan dışı İbo. Bekle. Sırtımızdan yemezsek. Tamam. Oo, arkamız var. İbo arkamız var.
denedi bana.
Arka sana mı denedi?
Aynen.
Gel gel böyle gel. Benim durduğum gibi dur. Ha, bunlar oynayacak alan dışı. Alana gitti. Benim az önce bayılttığım alana gitti.
Aynen.
Buggy, buggy'ye bindiler. Çok iyisin İbo.
Nereye?
İbo gel. Gel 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 gel.
Önümde diğer adam önümde. Önümde diğeri. İki kişiler burada.
Adam var abi burada.
Biri daha var arkada.
Arkada bir kişi daha var.
Oo, burası beni görmüş.
Cihat abi.
Efendim.
Burada adam var. Bunların biri kalmış burada, gidememiş.
Daşta kanka, daşta.
Yapma.
Ya anası. Çok arada kaldık ya.
Çok kötü çok. Bombam. Bombam yok. Sen gittin.
Sağında kanka. Biraz daha yukarıda.
Sağımda en az iki var. Hayır hayır, şurada dibimde var en az iki. Evlerdeler.
Arkanda da var A K'li.
Şurada.
Bagili geldi bak.
Yok yok.
Bagili tekrar geldi. Bagili tekrar geldi.
İbo'nun orada.
Gördüm.
Arkadaşını almaya geldi koçu.
Çok kötü kaldım ya. Bomba.
Bomba geldi.
Bomba geldi.
Çok kötü kaldım. İki tarafta bana oynuyor ya. iki iki dört kalmışlar zaten ya. Üf.
Zaten ya.